Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Roper oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Roper oynayacağız.
Yanımda Erdem de var. Oyuna başlayalım.
Evet. Bence uçağı alalım. Uçak çıktı ya.
Uçağı almaya çok zor ya. Onu alamayız. Helikopter veya tank alalım.
Tam helikopter alalım, sonra tanka.
Şimdi bir ilk biraz ben e, şuradan araba almaya gidiyorum. Şurada bombayı atalım, bir daha atmayalım. Tamam. Şimdi kaykaya bindik. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara hangi oyun oynayalım yazın. Şimdi e, güzel araba bulalım.
Evet. Buldum.
Şu iyi, ben bak şu iyi, şu turunculu.
Aynen, bence de. Taksiyi alabiliriz.
Şu turun yok, kaç kaçırmayalım bence ya, bu iyi.
<gasps> Be, bak. Tamam, hadi onu alalım. Bindik, helikoptere gidelim.
Helikoptere değil, ilk biraz tur atalım sonra helikoptere gideriz.
Tamam.
Polise çarpacaktım tam. Polise çarpayım mı? Böyle hafiften sıyırttım polise.
Çarparsın.
Yine taktı kafaya. Çizildi sadece, yine tak takıyor kafaya. Bu araba da çok hızlı var. Yanlışlıkla polise dedik. Polis amca yanlışlıkla oldu, affedersiniz inşallah. Dedik, der, dedik ve gittik.
Evet.
Hadi bismillah, hızlandı bu araba. Hızlıymış ha. Ben o kadar hızlı düşünmüyordum. Ama şimdi kötü oldu.
Hem de bayağı kötü oldu. Hadi yaparız.
Efsane kötü oldu. Hayır hayır, in in, sen direkt in.
Oh.
Heh, Allah'tan.
Kaç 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 kaç.
Sen bak, biz şey yapalım. Böyle tekte atan silahımızı alalım. Sonra bu adamı cart diye atalım. Sıkıntı yok, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi buradan çok iyi bir dönüş yaparak gittik.
Evet. Motor gördüm kırmızı hem de.
Dur o, o motoru bak. Ben severim.
Bak.
Tamam. Şimdi o motora motorla
Duran araba da var bak.
iyi akrobasi hareketler yapacağız. Böyle girdik.
Bir yere çok sert çarparsan ölüyorsun. Nesden çarpmamaya çalış.
Ölmüyorum.
Aa, evet ölmüyorsun da arabadan iniyorsun.
Bismillah.
Hızlıca gidelim.
Hızlı gidersem çarparım ama yine de kontrolü sağlayalım. Şimdi şeye doğru gidelim.
Tank.
Helikoptere doğru.
Tam helikoptere doğru gidelim.
Sonra tank alırız belki. Arkadaşlar yanımda Erdem de var. Serdar ve e, abimi şu anda biz çekiyoruz. Onları bilmiyorum. O çarptık be.
Bir şey olmaz. Zaten çarpmıştık.
Şuraya hemen bir ağ atalım ilk.
Bir izin ver be polis.
Oha! Oha! Bir izin ver bir polis ya. Bir izin ver. Lütfen bir izin ver bak. Yoksa böyle bana olursun.
Hemen hamburger arabasının üstünden bum diye şuraya bir atalım.
Hamburger arası. <laughs>
dokuz canımız var. Hemen bir, iki, üç bismillah deyip başlayalım. Bum. Şimdi bastık.
Atla. Evet hemen atla.
Evet. Ah, dokuz, sekiz, yedi.
Ah be.
Zıpla.
Hadi yaparız.
Bir.
Kalk. Ah bomba atmayacaklardı. Ah bomba atmayacaklardı. İyileştirmemiz de yok. O kötü oldu. Ama helikopteri aldık.
Neyse. Şurayı ben bir... Oha!
Polis girdi.
Polis arabayla oraları eziyor. Hala bir şey demiyoruz. Biz iki dakika misafir olduk. Bir şey demiyoruz ya. Şimdi biz etrafı biraz füzeleyelim. Şöyle bakalım. Oh, oh be.
Ah be. Tam çarpıyordu.
Hadi.
Uf.
Oo, tam on ikiden vurduk. Şimdi iyi bakalım.
Bence biraz aşağı in. Tam gözükmüyor.
Evet ya. Şu arabayı bum diye parçalar mıyız? Şu arabada hava atıyor bize. Sen kimsin bize hava atıyorsun? Şu beyazlı. Araba kaçıyor. Onu takip edelim. Bu arabayı patlatmadan gitmem.
Ya patlattım.
Patladı. İnsan da iskeleti oldu. Neyse. Şimdi Erdem'e verdim. Erdem biraz oynasın.
Evet. Aşağı inelim. Şunu vuracağım ben.
Oo, aşağıda bayağı hızlı araba var da şu an helikopterimiz onu geçer.
Evet. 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 Evet vuralım.
Şu ko şu kocaman şeyi vur.
Polis. Vurdum. Polis ölsün. Öldü.
Oo, tam on ikiden. İlerle ilerle ilerle.
Evet.
Şu kamyonu vur. Şu kamyon gıcığına gitti. Bak şurada.
Şurada.
Burada. Evet, onu da vur.
Vurdum. Bakalım. Nereye gitti?
Lan kamyon ışınlandı.
Nereye gitti kamyon? Yok gitmiş. Şu polisi vuracağım ben.
Kaç yıldızız? Şu an üç yıldızız. Daha fazla yıldız olmamız gerek. Erdem şunu da vur bak.
Polis de ışınlandı.
Aa, robot.
Hani. Hem de iki tane.
Robotlar geziyor.
Vurdum. Robot geziyor.
Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Şimdi vurayım.
Bu ülke Amerika.
Şimdi vurayım.
Aha. O bizim kamyon değil mi?
Vurdum.
Yok.
Vurdum. Vurdum. İyi vurdum. Patlamıyor.
Patlamadı. Araba sağlammış demek ki.
Şimdi patlar, patladı. Şunu da vuralım. Nerede? Helikopter geldi, kaç.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Şimdi bir füzeyle hallolur o. Bir füzeyle hallolur o.
Evet. Yanıyor. Yanmıyormuş.
Yanarsa direkt zaten şu kapıyı açmaya çık çünkü yanarsa direkt böyle bam diye ölürüz.
Evet, arabadan atlarız.
Ama aşağıdaki polisler de bizi öldürebilir. Aa, dört yıldız olduk. Hadi beş yıldız olalım.
Nereden vuruyorlar? Şuradan vuruyor.
Aşağıdan insan vuruyor.
Bize atmış. Nereden attı?
Aha robot. Robot, robot vur. Robot sıkıntı.
Ana.
Şurada robot vardı da kalkmış mı? Yok.
Gitmiştir. Ne?
Aha şurada.
O, o şey paralı adam. Evet. Bas. Sen bas.
Stop'a bastım. Bastım.
Evet.
Enerji içeceği.
Çok iyi.
Çok çok iyi değil de yani fena değil.
Yine iyi geldi. Fena olmaz. Hah, robot gördüm.
Ya şu helikopterle de gıcıktı. Böyle vuruyorlar. Hiç füze göndermiyorlar ya. Bir füze verin. Bir füze verin. Biz de patlarız.
Hı. Yanıyor mu? Yok, yanmıyor. Ama yanacak, kaçıyorum ben.
Duman çıkıyor işte.
Evet. Şu eğer bence duman çıkarsa onu alırım. Ben şu arabayı takip edeceğim derken öldürdük. Dur, geldi.
Patladı mı?
Nereden vurdu?
Kim geldi? Yandan vuruyor. Yandan. Şu taraf.
Şuradan vuruyor.
Bu taraftan vuruyordu.
Tamam, ama şurada.
Biraz yükselsen ya.
Tamam, aynen biraz yükselelim. Yüksel. Ve şunu vur. Gıcık oldu. Şimdi şurada.
Hemen hemen geçelim.
Evet.
O yok. Yüksel yüksel.
Evet, biraz yükselelim.
Füze gönder. Füze. Füze var. Ver şimdi.
Yanıyor mu? Yanmıyor. Al. Çağları verdim.
Şimdi.
Aşağıda adam geldi. O adam gelmemiş.
Hı hı. Şu ben Ferrari'yi vuracağım. Şurada Ferrari gördüm. Ferrari. Ferrari.
Ferrari.
Ah be.
Ferrari'yi takip edeceğim. Ferrari artist
Ah, ah arkadan robot.
robot. Robot. Seni gidi robotcuğum.
Oo.
O.
Yanıyor, yanacağız Çağlar. Dört yıldız hala ama. Vur.
Ya bir beş. Ya bu helikopterlerde bir akıllanamadı ya.
<laughs> Beş yıldız alamadık.
Ferrari nerede? Ferrari. Ferrari.
Çok çekti Ferrari Çağlar. Hadi. Öl artık sen de ha. Kaçıma gittin sen de.
Ya bak.
Robot. Robot geldi. Robot.
Şu Ferrari'de bir şey olamadı ya. Heh.
Hah, evet.
Şimdi robota gelebiliriz. Vay. Arkadan da
Öldük.
e, evet.
Evet arkadaşlar, ölmemişiz.
Ölmedik, ölmedik. Hadi hala bir umut var. Aşağı iniyorum ben.
Aynen bence de.
Vay! Selam, ben bir şey yapmadım. Beni tutuklayabilirsiniz karakol. Öldürmeyin yeter. Tutuklayın beni. Öldürmeyin. Karakol tutukla, tutukla. Ya tutuklasana. Niye öldürüyorsunuz? Bekliyorum. Ya bir tutuklayın lütfen.
Hah.
Heh, tutukladılar. Ölmedik arkadaşlar. Tutukladı. Hı, şimdi lan ölmüşüz. Neyse boşver. Ee, şimdi tankı alalım. Helikopterle işimiz bitti.
Evet.
Tankın yolunu biliyorum. O yüzden hemen güzelce yere gidelim. Oo, bayağı kaç lira?
Beş.
beş bin lira. Yani çok da iyi değil.
İyi.
Bu kaç? Bu on iki K. on iki K.
Oo, çok fazla.
Bu da böyle bomba bomba veriyor.
Git. Evet.
Bu on iki K.
Oo. Evet, bu da iyi.
Var ya çok on iki K.
Ne para geldi be. Çok iyi. Başka gelmedi.
Heh, tamam.
Koş. Ve şimdi gidiyoruz tanka.
Tanka gidiyoruz ama tanka araba gerek. Şu ben bu arabaya küstüm ya.
Bak şurada herhalde
Şu bununla gideceğim ben bununla. Şu hava atılacak araba. Ne oldu? Ne oldu? Eziyormuş gibi. Hoppa. Adam silah sıkıyor, polis yakalasın. Biz erkek adamız, yumrukla dolaşırız. Öyle silah milah değil. Ama bazen tabii ki silah gerekli. Onda. Oo.
<laughs>
Yanlışlıkla vurduk. Hocam hiçbir sorun bizi ilgilendirmez. Biz gidiyoruz. Tüydük buradan. Direği de kırdık.
her şeyi yaptık.
Tüyelim buradan.
<laughs>
Tüyelim buradan. Tüyelim buradan. Ya niye vuruyoruz abi? Bizi ilgilendirmez.
Şimdi denize atlamak zorundayım. Gitmişken şunu da böyle gitmişken buraları da ezeyim. Gel lan. Neyse. Denize gitmek zorundaydım. Ya nasıl hala vuruyorsun? Anlamadım ki. Neyse. Nereye gideceğiz? Tam buraya. Bay bay.
Bay bay. Geldik. Tank burada mı?
Tank burada değil.
Evet. Bence buradan çıkmayalım. Şuradan çıkıverelim.
Lan ha, yıldızımız yok tank.
Polis. Polis. Görmedi polis. Evet, şu anda yıldızımız yok. Kalk. Uç. Burada değil miydi ya tank? Ben burada diye hatırlıyorum.
Tank burada değil.
Tanka gidiyoruz.
Şu an haritaya bakalım. Tank arkamızda. Yani gitmişken şunu da öldürelim. Şunu da şey yapalım.
Bakalım ne veriyor?
Oo, para verdi.
Para.
Para kaç? on dokuz dolar.
Onu
Bu bir de mermi verdi.
alamadık.
Tamam. Şimdi e, şeye gidelim. Arkadaşlar biz tank almaya giderken siz de abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Evet, çok iyi gidiyoruz.
Tank, tank
Nereye, nerede ki bu tank ya?
olarak bakalım tank neredeymiş? Buradaymış tank. Tank orada gördüm. Nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Bak.
Evet.
Nereden giriyor? Nereden giriliyor hala anlamadım ya. Tünel nerede? Hadi stop'a bastım. İyi bir şey gelsin. İyi bir şey. Aa can iyi.
İyi geldi.
Var ya tank alırken şey.
Ben de şuraya ip at. Bak.
Ha tank orada. Tamam.
Geri gitti at.
Ya yanımızda işte. Mhm, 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 mhm.
Tünel.
Nasıl gideceğimizi, ne yapacağımızı çok iyi biliyorum şimdi. Adam hey hey şu mağaranın bir kenarında bombacık varmış. Askerlerle korunuyor biliyorsunuz. Çünkü daha önce de tank almıştık. Şimdi şu an sağlıklıyız. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve koşuyoruz. Vallahi kimse vurmuyor. yedi, bir.
Basıyorum.
Cırt,
Bastım.
cırt, cırt, cırt,
Ya bunda kamera sıkıntı ya.
cırt. Evet ya. Ya bak.
Geç, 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 geç.
<laughs>
Çok saçma oldu. Şimdi ah.
Sıkıştık.
Evet. Çok saçma ya.
Evet çok saçma oldu şu anda. Evet kaç. Evet kaçabiliyoruz ama denize doğru, şimdi denize doğru değil. Kamerayı düzelt.
Ah. Ters oynuyoruz. Çok saçma. Bu tank olmaz. Ah. Olamaz. Olamaz. Kamerayı düzelt. Aferin bize. Tamam.
Şimdi geldik.
Ah. Evet, kim geldi? Robotlar geldi. Başka kim olacak?
Robotlar gidin.
Gidin robotlar.
Şu anda üç yıldızız. O zaman neden robotlar geldi?
Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Robotlar geldi ve bizi mahvedecek. Ama biz ılmayız. Tankımız var robotlar. Siz kime artistlik yapıyorsunuz? Hı. Tamam öyle.
Bas Çağlar.
Siz öylesiniz, biz de böyleyiz. Dedik ve yolumuza devam ediyoruz.
Şu anda tank görenler.
Hiçbir şey olmamış gibi böyle devam edelim. Çünkü <laughs> polis arabası vız gibi kalır.
Çağlar frene basıyorsun şu anda.
Çünkü ters sürüyorum Erdem.
Neden? <laughs>
Evet, düz şu an ters sürüyorum. Arkadaşlar. Kendini suya attı görünce korkudan. Evet, şimdi tekrar. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Evet devam ediyoruz.
Evet, hızlıca şu kadını da ezdik yanlışlıkla. Ee,
Hayır in artık Çağlar. Çok serüven sürdü.
bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bunu devam ettirmemiz gerek. Bu bir soytarı işi. Şaka şaka. Bu bir katil işi.
Hadi Çağlar. Hadi ya. Yeter artık. Heh, oldu.
Aa, ters sürdüğüm için kafam karıştı.
Ah.
Neyse boşver. Şu an herkes bizi ateş ediyor. Biz de neyse boşver diyoruz.
Tam neden olmuyor ki? Sen bir git.
<laughs> Çok komik oldu.
<laughs> Ters yönünü şaşırdım.
Ya. Ha, evet. Tamam.
Ya çok şaşırırım ben de. Ters sürüyoruz arabayı.
Bak. Sağa basınca sola gidiyor, sola basınca sağa gidiyor. Tabii karıştırır insan.
Yani şu tarafa.
Buraya bas, bu tarafa gider bak. Şimdi... Neyse şu kadını da ezelim.
Edebilirsek.
Zahmet olmazsa.
Ona basma.
Var ya şu para kaçarında biz hırsız sevmeyiz ama katil severiz. Bazen de iyi oluyoruz, o yüzden bazen şey bak.
Ne oluyor? Robotlara bak. Dört yıldızız. En fazla dört yıldız yaptık ya.
Ya beş olsana. Her yeri bombalıyoruz bak. Bom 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 bom. Sen yıldızlara bak, tamam mı Erdem?
Hı, dört yıldız hala. Kaç! Şu anda şehrin ortasında tank görüyorlar.
Var ya.
Bizim sayemizde ama.
Ya her biri tankı kaçırdı ya da e, düşman bastı, o yüzden bak bu tarafa gider.
Zıplayan <laughs> robotu. Dört yıldız hala.
Şu
Kaç, seni arabadan indirecekler.
tanktan indiremezler bizi.
Tanka nereden giriyoruz ki?
Nasıl?
Evet, tanka nereden giriyoruz?
Böyle şey çıkıyor bak. Bu çıkıyor.
Tamam.
Edelim seni de polis. Ah be. Polisleri takmış robot bey. Roper aslında G T A'nın çakması.
Bence de.
Bence de değil zaten. Normalde G T A'nın çakması. O yüzden e,
Hadi yaparız. Düzgünce bir şey yapamıyoruz ama ya. Ya polis ya. Bize düzgünce bir şey yapmaya çalıştıracağını bunları yaptırıyorsun. O kadar tankı çıkarmışız. Yardım etmen gerekiyor senin.
aa,
Vur.
şimdi
Evet, bay bay. Diye, diyemedik. Koşuyorlar.
ya bu polislerin hiç mi aklı yok? Var ya şu parayı da almadan gitmem on iki G.
Bas.
Bu polislerin hiç mi aklı yok? Öleceklerini biliyorlar. Neyse. Ee, baksana. Bir hamlede bum oluyorlar. Bom bom. Hemen.
Hadi be.
Oh.
Evet.
Basıyoruz basıyoruz.
Ben açıyorum artık.
Aç bas bas.
İyi.
Yine ilaç ya. Her zaman ilaç geliyor. Yeter, yeter artık. Basalım.
Ters döndü. Oo, bu manevra çok iyi bak. Neyse, en azından daha güvendeyiz.
<laughs> Değiliz.
Çık çık sen çık. Bunlar
Hemen kaç. Hemen kaç. Kaç.
bunlar bizden fayda yok.
Hala dört yıldızız.
Bazı helikopter bazıları buraya gelemez.
Her, e, bence çok her zaman atla. Çok uzaklara atlaman gerek.
Lan şimdi silahlara bakarak kurtulabiliriz. Ne yapalım? Dans ettirme silahı mı alalım? Ne yapalım? Dans edin bakalım. Brrr. Dans edin, dans edin, dans edin, dans edin. Ediyorlar mı? Var ya bayılttık ha. Tekme. Ah.
Öldük ya.
Arkadaşlar burada bitirelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kalkmayı unutmayın.
Hangi oyunda oynayacağımızı yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.